Kuvayi Milliye düşüncesinden.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için. Hazır ol. Bayrak al. Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi huzurunda saygı duruşu. Dikkat!
Rahat.
Dünyanın ender yetiştirdiği devlet adamı ve askeri dehalardan Mustafa Kemal Atatürk, insanlık ülküsünün seçkin önderi ve Türk ulusunun uygarlık güneşi olarak yaşadı ve sonsuza dek yaşayacaktır. Günün anlam ve önemini belirten konuşma için Asil Nadir Anadolu Lisesi Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Sayın Enbiya Sarıteke'yi davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, kederli şehit aileleri, kahraman gazilerimiz ve değerli konuklar. 10 Kasım 1938 günü varlığını uğruna aldığı milletine veda ederek sonsuzluğa yürüyen Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete intikalinin 82. yıl dönümü vesilesiyle saygı, şükran ve rahmetle anıyoruz. Bütün imkansızlıklara rağmen Ya istiklal ya ölüm diyerek Anadolu'nun bağrında yaktığı ateşle yola çıkan ve tüm dünyaya meydan okuyan Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, askeri dehası ile düşmanlarını dize getirerek dünya tarihine altın harflerle kazınan bir kahramanlık ve kurtuluş destanı yazmış, yepyeni bir ruhla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurmuştur. Kurtuluş mücadelesinin sonunda kendisine "Başardınız paşam" diyenlere "Asıl mücadele şimdi başlıyor" sözleriyle karşılık vererek Türk milletinin aydınlanma sürecini başlatmış, örnek bir başkomutan ve eşsiz bir lider, iyi bir ekonomist, millet mekteplerinde ders veren bir baş öğretmen olarak eser ve fikirleriyle ufkumuzu açmış, devlet adamlığındaki üstün kabiliyetiyle dünyanın hayranlığını kazanmış, kısa sürede Türkiye Cumhuriyeti Devleti dünya ülkeleri arasında saygın konuma kavuşmuştur. Türk milleti olarak Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e en büyük saygı ve bağlılığı, hayatta en hakiki yol gösterici bilimdir, fendir sözlerinin ışığındaki aklın ve bilimin rehberliğinde onun eserlerine sahip çıkmakla, düşüncelerini anlamakla, ilke ve inkılaplarını gönülden benimsemekle, onun gösterdiği yolda milli birlik ve beraberlik içinde yorulmadan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni çağdaş medeniyet seviyesinin üstüne taşımakla, onun en büyük eserimdir dediği ve milletine armağan ettiği Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşamakla gösterebiliriz. Büyük Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran ve bu ruhu yaşatmak için mücadele eden herkes Türktür diyorsun. Bu anlayışla bu topraklarda yaşayan bizler etnik kökenimiz, rengimiz, inancımız, dinimiz, mezhebimiz ne olursa olsun kendimize Türk milliyetçisi diyoruz.
Taşıdığımız ve yürekten inandığımız temel güç kaynağımız tüm güçlüklere karşın Kurtuluş Savaşı'nı başlattığın o yüksek ruh olacaktır. Aldığımız bu güçle ilke ve inkılaplarının ışığında çağdaş uygarlık düzeyine giden yolda bilim ve teknolojiyi rehber edinerek yüce Türk milletinin güven kaynağı ve gururu olmaya devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle büyük önderimizi sonsuzluğa yolcu etmemizin 82. yıl dönümünde onun yüksek hatırası önünde saygıyla eğilirken aziz silah arkadaşları ve bütün şehitleri minnetle anıyoruz. Aziz atam, terin hiç kurumadı. Asım'ın nesli de, Haluk'un defteri de senin yolunda ve hep ayakta. Sen ve eserin ana vatanda, mavi vatanda aydınlık dolu dizgin düşlerini yaşamaya devam edecek. Çünkü tasımızı senin çeşmenden doldurup içiyoruz. Söylediğimiz türküler hep senin türkülerin. Çilemizin sonsuz, yaranın en derin olduğu anlarda dahi senin ışığınla yürümeye devam edeceğiz. Uğruna ömrünü feda ettiğin bu yüce ulusa güven ve rahat uyu. Ruhun şad olsun. Arz ederim.
Sayın Kaymakamım, Asil Nadir Anadolu Lisesi'nin hazırlamış olduğu çevrim içi Atatürk Resimleri Sanat Sergisi okulumuzun web sitesinden takip edilebilir. Çelenk sunma törenimiz burada sona ermiştir. Arz ederim.
Evet. 10 Kasım Ulu Önder Atatürk'ün ebediyete intikalinin 82. yıl dönümünü kutladık. Seni hiç unutmadık.